Evet arkadaşlar, İbrahim Bey'in iki bin on dört model e, Focus üç aracının gizli özelliklerini açtık. Burada açılışta kapanışta hemen şöyle göstereyim. S T logomuz var. E, çift yol bilgisayarımız var. Sürücü destek kısmında E S P ve spor mod, yokuş kalkış, lastik basınç denetimi, artı yine bilgi ekranımızda ıı, dijital hızımız var. Burada dijital olarak kilometremizi gösteriyor. Artı e, A U X modumuzu etkinleştirdik. Ses kalitemiz gayet mükemmel. Parçayı değiştirebilir misiniz? Evet, şu an telefonda ses sonda. Araçtaki sesin seviyesi sekiz dokuzlarda ve gayet güzel net bir sesimiz var. Artı bu sistemde telefon görüşmesi de yapabiliyorsunuz. Mikrofonumuz var. Mikrofonu da güzel bir yere yerleştiriyorum. Gayet temiz bir ses alınıyor. Yaptırmak isteyenler Ankara'da Çetin Garaj.